Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sabahleyin kalktık, Canerler, Tuğbalar hep beraber Mira'yı okula yolladık. Kahvaltılarını yaptılar. Onlar gitti, şimdi Caner'le Tuğba alışverişe gidecekler. Ben de o sırada çocukların yemeğini hazırlayayım dedim. Şöyle birazcık zeytinyağımı ilave ediyorum. Sulu köfte yaptık onlara. Ana, ay araba getirdi oğlum benim. Düt düt. Ah, hadi gel içeri. Koş. Kıyma çıkardık sabahtan. İçerisine bir tane orta boy küçük soğan böyle. Orta boyda değil de küçük soğan rendeledim. Yarım fincan pirinç, tuz, karabiber top top yapıp böyle iki kaşık unla böyle buladım onları. Burada da patatesimle havucum var. Şimdi onları önce bir güzelce kavurayım. Onlar kavrulsun. Birazcık da salçamı ilave edeceğim. Patatesimle havuçlarım güzelce kavruldu. Salçası da içinde. Suyumu ilave ediyorum. İsteyenler bunu renkli, e, renksiz de yapabilir arkadaşlar. Beyaz da olur. Ama ben renkli yapmak istedim bugün. Salça ilave ettim. Şöyle iki bardak su. Şimdi birazcık tuzumu ilave edeceğim yemeğime. Suyum kaynadıktan sonra böyle una bulamış olduğum küçük köfteleri içerisine atacağım. Zaten herkesin bildiği gibi bugün öğlen yemeğinde çocuklara böyle sulu köfte var. Yemeğim pişti. Biz o sırada bahçede aslanla oyalandık, dolandık. Biraz çapa falan yaptı. Yemeğimin de görünüşü böyle. Şimdi ona yemeğini yedireyim. Yanına da birazcık yoğurt koyuyorum. Öğlen yemeği böyle. Dün İzmir'de öyle böyle yağmur yağmadı, öyle böyle şimşekler çakmadı. O kadar yağmurluydu ki ortalık bayağı sel gibi, bahçeler bile doldu. Bugün de bakar mısınız havanın güzelliğine? O kadar güzel mi? Güneş açtı böyle. Ben de şimdi aslanı doyurduk evde. Ondan sonra dedim Caner'e, Caner bugün ben alayım. Hava güzelken hem yürüyüş olsun benim için de. Hem dedim Mira belki şaşırır beni gördüğü zaman. Şimdi git, çıktım yola. Mira'yı almaya gidiyorum. Bakalım ne tepki verecek beni görünce. Çünkü hiç daha ben almadım onu. Bir kere dedesiyle almıştık. Öyle şimdi bakalım Mira'nın yanına gidelim yavaş yavaş. Hem de yürüdüğüm yolları size çekeyim dedim. Böyle yeşillikler. Hava gerçekten bugün çok güzel arkadaşlar. Yazdan kalma bir hava gibi. Ben de bir eşortman altımda bir de kısa kollu penye giydim. Öyle yani, o kadar sıcak var yine bugün. Yolda giderken şöyle kedileri gördüm. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar da melaike, melek Allah'ım ya. Bu kediler, köpekler var ya.
Bugün Instagram'da gördüm, bir kişi bir tane köpek elektrik direğinden ceyran kaçırmış, orada vefat etmiş, ölmüş. Nasıl şey bu ya? Böyle bir şey olabilir mi yani, elektrik direğinden ceyran kaçırması? Bir de bir kişi bu kedileri besliyor, resmen besliyor. Ondan sonra poşetine dolduruyor, çantasına, sırt çantasına. Evinde sekiz tane ölü kedi bulunmuş. Bunlara eziyet ediyorlar böyle. Ne istersiniz ben anlamadım ya. Bakın kime ne zararı var bunların böyle. İnsanlar yemleri koymuşlar duvar kıyısına. Ne kadar büyük bir sevap biliyor musunuz? Ağızları dilleri yok bunların. Ne istersiniz anlamıyorum ki insanlar bunlardan. Yani bunlara böyle yapanlar nasıl evlat büyütüyorlar? Evlatlarına nasıl davranıyorlar acaba? Hiç bilmiyorum. Gerçekten böyle bir insanları kınıyorum ben arkadaşlar. Miram geliyor geliyor. <laughs> Babaannem hoş geldin. Bugün ben geldim almaya seni. İyi mi?
Babam gelecekti.
Baban gelecekti ama bugün ben geleyim dedim. Sana sürpriz yapayım. Sürpriz oldu mu sana? He?
Hı hı, sürpriz nerede?
Sürpriz evde. Hadi gidelim eve. <laughs> Ben Mira'yı okuldan aldıktan sonra şöyle üst kata çıktım tekrardan oturacağımız eve. Arada oturuyoruz işte. Sonradan gelen yatağımızı göstermemiştim. Onu da göstereyim size. Böyle ahşaptan bir yatak. bir metre yirmi santim eninde. Böyle ahşap. Buna da alez aldım. Böyle çarşaf yastık aldım. Yastığı da koyu da şimdi bunu geçirmiş bulundum artık. Böyle. Burada bilgisayar masamız aynen. Burada da Ikea'dan aldığımız o kare dolaplardan. Bunu da buraya dolap şeye duvara monte edeceğiz. Matkap bir türlü denk gelmedi. Matkap aldığımız zaman buraya monte edilecek bu da. Böyle. Yatakta böyle görmüş olduğunuz gibi doğal ahşap yani. Hiç boya, lake, hiçbir şey yok. Sade. Buraya da böyle bardaklarımı koydum. Kahve yanı bardakları, çay bardağı, kaseler. Yukarıda sürahi var. Benim küçük termosum var. Burası da böyle. Bu dolaba da salata tabaklarımı yerleştirdim. Evimde biliyorsunuz bayağı vardı benim. Buraya getirdim kimini. Şöyle salata tabaklarım var. Burada da böyle salata tabağım bayağı, altındaki bayağı bir büyük. Bir tane de bu sarı eski salata tabaklarından. Burası salata tabağı olarak bir dolap. Buraya da yemek takımım vardı. Onu yerleştirdim. Hepsi bunlar aynı model. Burada da Nescafe fincanları var.
Böyle altı tane pasta tabağı, servis tabağı, yemek tabağı var. Burası da böyle oldu. Burada da yine bir yemek takımım var. Şu yukarıda da böyle pasta takımım var, bir takım. Böyle çok dolu dolu değil, sade ama her kullanacağımız her şey var burada da. Burası da böyle tencerelerimi, makarna süzgüsü, böyle kasem var. Böyle e, camdan, porselenden tencerem var. Burada çelik tencerelerim var. Alüminyum var bir tane. Arkada bir tane çelik tencere şeyim, e, ne diyorlar ya, düdüklü <laughs> tencerem var. Böyle bir çaydanlığım var. Burada yine kettle'ım. Burada kavanozlarım. Çay, şeker, kahve koymak için. Burası da böyle oldu. Dresuarın üzerine de böyle bir tabağım vardı benim. Bunu koydum. Çok güzel oluyor. Böyle anahtarları falan içine atarız diye. Şurada da çok eski kayınvalidemden kalmış olan bir vazo var. Ben bunu atayım diyordum. Tamer bana attırmadı. Olur mu dedi. Çok güzel bir şey o dedi. Çelik böyle. Çelik mi artık pirinç mi bilmiyorum. Bakır mı? Ağır bir vazo. Onu da buraya koydum. Burası da böyle oldu. Şuraya bir ayna gibi bir şey almak istiyorum duvara. Ya ayna olur ya bir aksesuar olur. Duvar boş kaldığı için orayı da öyle yaparım. Bizim evin lavabosunu su çekmiyor arkadaşlar. Tamer'e söyledim. Tamer abiniz de böyle bir usta çağırdı. Bugün burası böyle lavabosu açılıyor. Bayağı giderler tıkanmış herhalde. O yüzden şöyle bir temizlik yapılıyor. Su basıncı falan yaptı. İçine kostik falan attı usta. Böyle şimdi. Ay dün birazcık burada bulaşık böyle bir iki bardak yıkayayım dedim. Bir aktı, her yeri su bastı tekrardan. O yüzden bugün temizletiyoruz. Artık rahat oluruz bundan sonra inşallah. Aslan'ı uyuttuk. Odada yatıyor bugün, bayağı bir geç yattı arkadaşlar böyle. Uyumak istemedi. Ama sonunda uyuttuk. Ben de kızartma yapmaya karar verdim. Dedim böyle bir kızartma yapalım. Çünkü Tuğba'nın buzdolabında bayağı bir patlıcanı vardı. Onları böyle soydum, tuzlu suya koydum. Ondan sonra böyle süzdüm. Şimdi biraz bezle nemini alıp peçeteyle. Ondan sonra onu da kızartacağım. Üstüne domates sosu yaparım. Çocuklar da çok seviyor. Caner hele bayılıyor. Ben de öyle. Severek yiyoruz. Yaz yemekleri daha bitmedi. Patlıcanlar şeyler olduğu sürece daha kızartma yaparız herhalde bu sene. Havalar da çok güzel yine. Onu da göstereyim. Güneş nasıl parlıyor bugün yine. Bakar mısınız? Çevre o kadar güzel, şu ağaçlar falan. Yemyeşil. Yan tarafımızda da böyle ayva ağacı, nar ağacı falan var komşumuzun.
Çiçekler, güneş, o kadar güzel ki hava bugün yine İzmir'de. Bir gün yağmur yağdı ama ondan sonra bayağı bir açtı. Şöyle, şurada begonvillerimiz var. Yemyeşil yine. Ben aşağıya geldim. Şöyle sodamı da aldım yanıma. Mira bana çiçek getirdi bakın. Getir. Babaanneye mi getirdin babaannem onu? Gel bakalım. Kime getiriyorsun? Ha, onu da babasına. Ha. Anneye götürdü birini. Bunu da babaanneye. Allah'ım çok teşekkür ederim aşkım. Bir tanecik kızım benim.
Böyle sesim benim benim.
Gel senin saçına takayım bunu böyle. Pembe pembe bak böyle. Ay sana öyle yakıştı ki. Çok güzel oldun Mira.
İçinde oyuncaklar var.
Bahçeye indim, sodamı da aldım, biliyorsunuz ben hep içiyorum ama havalar serin olduğu için artık insanın canı istemiyor. Sıcaklarda çok iyi gidiyordu. Yukarıda lavabomuz da yapıldı, suyumuz da çekiyor artık. Öyle dışarı çıktım, bayağı akşam serini çıkmış. Gündüz çok güzeldi yine hava ama akşam serini çıkmış. Böyle arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogumda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.